Evet arkadaşlar, şu anda Nisan ayındayız. Burası Denizli Honaz. Kuzu göbeği toplamaya çıkmıştık. Ama çoktan beridir görmediğim bir manzarayı gördüm. Onu göstermek istiyorum size. Şimdi hep beraber sayacağız. İnanın ben de bayağı bir zamandır böyle bir manzara gördüm. Çok büyük keyif aldım. Şöyle başlayalım. Bakın ufaklardan. Şimdi böyle çıkmış. Bakın. 4, 5, 6. Bakın arkadaşlar. Bakın. Esas şuraya bakın. İnanır mısınız? Zaten onu geçti de. Bakın. Devam ediyorum. Bu aralarda da var. Evet. Bakın şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. Şunlara bakın. Şuraya. Daha gidiyoruz. Daha devam ediyoruz arkadaşlar. Çiğnemeyeyim diyorum bir taraftan da. Şuraya. Buralara. Bakın. İnanılmaz. <laughs> Sağlam bir yarım kilo kuzu göbeği var burada. Ve buradan devam ediyor hala. Sırttan devam ediyor bakın arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın. İnanılmaz. Gerçekten de çoktan beri bu şekilde bir kuzu göbeği toplamamıştım. Hem bir taraftan keselim. Burada daha devam ediyor. Şöyle girelim, bir taraftan keselim ki çok fazla da geciktirmeden. Gerçekten de şöyle, hatta burada da varmış. Bunları da bırakmak istemiyorum tabii. Evet, başlayalım. Şöyle. Şuna bak. İnanılmaz ya. Şuraya yığacağım. Sonra da filemize toplarız. Acele etmem lazım biraz. Yoksa video çok uzayacak. Şurada geride kalanları da bırakmak istemiyorum. Bunları da keselim.
Burada bir tane daha vardı ama demek ki kalacak. Şunu alalım. Şuraya yığıyorum şimdi. Evet. Hala topluyorum arkadaşlar. Bu bakın. Daha hala topluyorum. Şöyle oldu. Evet. Topluyorum. Denizli Honaz'dayım demiştim. Hani bazı arkadaşlar diyor ya, yok yalan ya, çıkmamıştır bunlar geçen yıldır. Nisan ayındayız. 3 Nisan. Evet. Şöyle yapalım. Toplamaya devam edelim bunları da. Kalmasın. Dikkatli bir şekilde. Evet. Bir yığın buraya yapacağım. Bir daha buraya gelmemek için. Öbürkünleri de oraya yığacağım. Çünkü burada daha bayağı ileri doğru gidiyor. Şuraya koyalım. Evet. Devam ediyoruz. İnanılmaz bir görüntü. Şuradan devam edelim. Şuradakileri de alalım ki kalmasınlar. Şuraya koyalım. <clears throat> Hep üçerli dörderli olmuş arkadaşlar. Kimisi de dağılmış biraz. <clears throat> Ama biraz daha gelmesek herhalde vakti geçecekmiş. Şu anda herhalde bir 50 tane oldu burada topladığımız. Ve devam ediyoruz hala. Hala var. Çiğniyoruz biraz hızlı. Özür dilerim onun için de. Çok olunca demek ki çiğnenebiliyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Burada ve şurada üçlü.
Çok fazla şey yaptığım için bunları bir toplayacağım. Unutma ihtimalime karşılık. Ondan sonra videomuza devam ederiz. Şöyle torbamızı açalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, şöyle 26, 26. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aa, bakın, bakın bir tane de iri burada, unutmuşum bunu. Bunu da alıyorum. Evet. Artık saymayacağım. Çünkü saymakla şey olmayacak. Toplamını gösteririm ben size. İnanın. Bayağı uzun zamandır bu şekilde bir manzara ile karşılaşmamıştım. Evet. Şöyle. Yaklaşık yarım kilo. Sadece buradan. Videonun başından sonuna kadar hepsini seyrettiniz arkadaşlar. Hepsini birden seyrettiniz. Sadece buradan bu kadar yarım kilo. Ve hala var bakın. Burada da var görüyorsunuz. Şöyle. Bir taraftan da topluyorum artık. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz kuzu göbeği aramaya. Bir tane daha nokta bulduk. Burada da var görünürde. En azından şu anda gördüğüm 4 tane var. Onları beraber bir keselim dedik. Bakın arkadaşlar. Bu da su yol yapmış. O su yolun yol yaptığı yerde bir o yani yer, öyle söyleyeyim. Şöyle şunu alıyorum. Bu çok ufak, bunu bırakıyorum. Almıyorum. Gerek yok. Sonra bir kişi bulur. Şimdi bakıyorum, evet. Gördüğünüz gibi 3 tanesini aldık. Büyük olanı, en azından çok ufak olmayan 3 tanesini. Bir aramaya bir taraftan devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Evet, bakın. Bakın arkadaşlar. Şans. Olacak oldu mu oluyor. Bakın. Büyümüş bu. Diğerlerini almadığımızın hediyesi herhalde bu da. Gayet büyümüş. Evet. Devam ediyoruz bakmaya.
Evet. Mutlaka ki bir bulduğum yerin çevresinde oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi siz de dikkatlice bakarsanız bulursunuz. Ve olan bölgeyi de tahmin etmeye çalışın. Devam ediyoruz. Belki bu hani şu alanda olduğu için çevresine baka baka gidiyorum. Çünkü bir kere olduğu yerde, su akıştığı yerinde olup gidiyor. Tabii baktığım yerleri de görüyorsunuz. Dere, dere yatağı gibi bir yer. Evet bakın. Dikenlerin içerisinde kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane birden burada varmış. Görüyor musunuz? Evet. Şöyle yapalım. Ulaşamadım yalnız. Oh. Evet. Evet. Kesin. İnanın. Au. Dikenler battı. Bayağı bir zor oldu almam. Şunları da almam lazım ama zaten kökü fazla tutmamış yeri. Şöyle alalım. Görüyorsunuz. Bir anda hemen oldu mu olup gidiyor. Devam et. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aynı derenin içindeyiz. Şöyle geçerken bir baktım. Bir tane, bir tane, bir tane derken bir 10 kadar daha buradan da çıktı. Şunları da alalım. Kalmasın. Gördüğünüz gibi fileyle topluyoruz. Hızlı alalım yanımıza. Evet, devam edelim bakalım. Şu toprağın etrafında bayağı bir var. Şöyle göstereyim. Bakın. Bakın nasıl olmuş arkadaşlar. Bir bulduğunuz zaman peşine bırakmayın. Çevresine çok güzel bakın. Göreceksiniz bakın. Hani baktıkça çıkıyor. Baktıkça çıkıyor bu. Üçlü birden. Bir tane burada büyük var. Buralarda da vardı. Evet. Şöyle göstereyim. İki tane burada var. Aynı zamanda bırakmak istemiyorum şimdi. Bu kadar dolaşıp gezip de arkamıza bırakır gidersek çok güzel olmaz. Bundan dolayı dikkatlice bakmaya çalışıyorum.
Şuralara da bir kat daha bakalım. Evet arkadaşlar, gene çok güzel bir yere geldik. Bakın. Şuna bakar mısınız? Bakın. Arda arda şuna bakın. Bakın. Şunlara. Evet. Devam ediyorum göstermeye. Şuraya bakın. Evet. Şuraya bakın. Gerçekten de inanılmaz. Toplayalım bir taraftan. Şimdi bırakmadan filemizi atalım. Görüyorsunuz yine bir 250-300 gram oldu. O da bir bölgeden, buradaki bölgeden toplayalım bunları. Şimdi buraya gelelim. En güzel yerlerden biri. Ve iriler. Şöyle. En büyüğü de en sona sakladık. Bak. Bakın arkadaşlar. Başka da kalmadı herhalde. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni bir yerdeyiz. Dere kenarı. Bakın şimdi. Bakın. Şunlara bakar mısınız? Şunlara bakar mısınız? Şunlara bakın. Şuraya bakar mısınız?
Ben artık saymıyorum. Gerçekten de saymıyorum. Siz şuna bakın, birkaç tane birden olmuş. Aynı şey oldu mu oluyor demek. Ve hala buralarda var. İnanılmaz bir şekilde var. Bakın. Şuraya bakın. Bir 15-20 kadar oldu. Topluyoruz. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten de şansımız açık. Gene güzel bir bölgeye geldim. Bakın. Buradan başlamış zaten. Şunlar. Hem toplayacağım hem gideceğim. Şuna bakın bir. Bakın. Çok güzel. Evet. Şuna bakın. Taptaze. Burada var. Şurada var. Taze bir şekilde topluyorum bir taraftan da. Bakın. Maşallah burada de her yer de çıkmış. Gerçekten de çok güzel bir alan. Hatta şu tarafta da olması lazım diye bakıyorum. Hem beraber bakalım. Evet, şurada bir tane daha gördüm. Siz de görebildiniz mi bilmiyorum. Bakın. İşte kesim alanlarında böyle oluyor kuzu göbeği. Ve buldunuz mu bu çok bulunuyor. Tabii çok dolaşan olduğu zaman fazla kalmayabiliyor ama bakın, uğranmamış bir noktaya geldiğiniz zaman da böyle gayet mutlu olabiliyorsunuz. İnanın çok keyifli. Acayip keyif aldım bugün. Bir de bulduğum zaman çok keyifli oluyor. Şurada da var. Şunları da alalım. Bakalım buralarda var mı başka? Evet. Tabii ki bitmiyor. Toplamaya devam ediyoruz. Evet, burada bir tane daha. Şuna bakın. Gördüğünüz gibi. Evet, tabii bitirmiyoruz. Çünkü daha gördüğüm var. Bakın. Buyurun, bakın. Ağacın altından nasıl çıkmış.
Hani bu kuzu göbeğini çok bulmanın sırrı arkadaşlar, fileyle toplayın, bıçakla kesin. Fileyle topladığınız zaman sporları tekrar etrafa dağılır. Üzerindeki sporlar bir dahaki yıla, başka zamana daha çok bulma şansınız olur. Ha, bizimki bir öneri, ister yaparsanız ister yapmazsınız, o size kalmış bir şey. Bizden sadece önermek düşer. Herkesin kendi şeyi. Hiç kimseye de kızmaya, azarlamaya, bağırmaya gerek yok. İsteyen istediği gibi toplayabilir tabii. Bakın hala çıkıyor. Bunları bırakıyormuşum. Görmemişim. İsteyen istediği gibi toplayabilir. Kimseye de bir sınırlamada şey yoktur. Ama benim önerim o. Çünkü siz yerde bir kere bildiniz mi oraya her yıl gideceksiniz. Her yıl gittikçe de düzgün şekilde topladıysanız her zaman toplayacaksınız. Benim önerim bu. Ha, devam edeceğiz. Daha eminim ki buralarda var, bakın aralarda. Ben toplamaya devam edeyim biraz da. Bulduklarımda gene görüşürüz. Evet arkadaşlar, gene bir noktadayız. Bakın size çok ilginç bir görüntü göstereyim. Bakın. 1, 2, 3. Devam ediyoruz. Şu araya bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane şu anda sadece burada. 12 tane. Gayet güzel bir görüntü. Bu çevrede olduğu kesin. Etrafına bakmaya devam ediyorum bu taraftan. Bunları biz keselim. Gerçekten de hani hiçbir şey yapma. Sadece otur seyret. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Şunu bırakacağım. Öbürkünleri aldım. Öbürkünleri keseceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Aynı yerde hem irileşmiş 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Şöyle geçeceğim. Şuradan daha iyi gösterebilirim. Bakın. Bir taraftan da keselim. Şuna bakın. Dörtlü.
Bugünkü avım gerçekten de çok keyifli oldu. İnanın çok keyif alarak topladım çünkü buldum. Bunu buldukça daha keyifli oluyor. Toplayanlar biliyordur. Ne zaman yeter gidelim diyorum. Daha hala bulmaya devam ediyorum. Şu iki tane kestiğimizde alalım. Dikenlerin içerisinde yalnız. Evet. Şöyle göstereyim. Şöyle torbayı doldurduk. Yaklaşık 750 gram oldu. Evet arkadaşlar, yine büyük bir yer. Bakın. Çok güzel bir görüntü gene. Bakın. 2-3 tane burada. Şurada. Sayıyorum 4. Bak. 5 6 şöyle 7. Şuna bakın hele. 8, 9. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Şuraya bakın. 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 gidiyor. Gidiyor, hala gidiyor. Burada bakın, şuralarda basmamaya çalışıyorum. Bakın. Şunlara bakar mısınız bir? İnanılmaz ya. Çoktan beri dediğim gibi çoktan beri böyle görüntü görmemiştim. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Hep nenelerimizden, dedelerimizden duyardık ya. Hani bir dal var, kaldır veriyorum altında 15-20 tane dedikleri dal. O dalı ben buldum. Bu sefer buldum arkadaşlar. Bakın size de göstermek istiyorum. Şurada şöyle bir kaldırıyorsunuz. Altı olduğu gibi kuzu göbeği. Şuraya bakar mısınız? Nasıl büyümüş altında. Bir kaldırmaya devam ediyoruz. Kaldırdıkça da kuzu göbeği çıkacak mı bakıyoruz. Evet. Bakın. Şu görüntüye bakın. En aşağı 10 tane. 12 tane aynı yerde. Şurada 2 tane büyük.
Evet. Dediğim gibi sürekli o bahsedilen dal bu dal arkadaşlar. Kaldırıverdim, altından 15-20 tane kuzu göbeği çıktı denilen dal bu. Hepinize duyurulur. Evet arkadaşlar, artık bugünkü avımızı bitirdik. Şöyle bulayım. Yaklaşık bir kilodan fazla. Artık yeter dedik, dönelim. Gördüğünüz gibi fileyle topladık. Bıçakla kestik. Her yıl aynı yerde aynı şekilde bu kuzu göbeği bulmaya devam ediyoruz. Evet. Burası Denizli Honaz. Deniz, Nisan ayı. Nisan ayının ilk haftası, hafta sonu. Hepinize selamlar. Görüşmek üzere. Yansıma TV desteklerinizi bekliyorum. Daha bol bol avlarda buluşacağız. Mantar avlarında. 3 Kasım. Çıntar toplamaya çıktık gene. Dağlardayız. Ortamımız böyle. 1500 rakımlardayız gene.
Tatilde ne yapacağım, canım sıkıldı, yapacak bir şeyim yok dediğimiz zaman biz direkt çıntar toplamaya.
Maşallah, bayağı bayağı iyi. Şöyle göstereyim bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet arkadaşlar. Çıntar avımız bitti. 2 kova bulduk. Yaklaşık 10 kilo falan.